Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda klostrofobiniz tutacak. Gerçekten içiniz daralacak. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bir normal düzlük bir yer var. Ama size şurayı göstermek istiyorum. Burası bir kazan dairesi.
Ay.
Yani yer altında kocaman bir oda. Yerin altında yirmi dört saat yaşama yarışması. İki tane yarışmacı arkadaşımız var. Bu yarışmacı arkadaşlarımı daha önceden de tanıyorsunuz. Birebir kanalından Hicazi ve Emre.
Evet, hoş bulduk kardeşim.
Kanka söylüyorum.
Tamam.
Çekil Abdü.
Çekildim.
Şunun içerisine gireceksiniz abi.
Hı hı.
yirmi dört saat boyunca kalacaksınız. altı saatte bir ben sizi dışarıya davet edeceğim. Yarışmalar olacak. Ödüllü, elemeli, farklı farklı yarışmalar olacak.
Tamam, tamam, tamam.
Kısacası şunun içinde yirmi dört saat kalmaya çalışacağız.
Tamam, biz kalalım o zaman, sen çağır.
Aynen öyle olacak.
Tamam.
Buyurun sizi Mahsin abi. Siz daha hiç görmediniz bu arada.
Tamam, ben hiç görmedim, ilk defa göreceğim.
İçerisi
Hadi bakalım.
Sorumu sorabilir miyim?
karanlık, ışık falan getirdik ya.
Şimdi Abdü önceden bu yarışmalara hazırlandı mı veya biliyor mu? Ben bunu merak ediyorum.
Ben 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 burada yatıyorum kalkıyorum.
<laughs> üç dört gündür.
Karan, karant, karantinada oradayım ben sürekli. Pencere yok, hava deliği yok. Klostrofobin falan var mı?
Yok, yok.
Benim de yok.
Hadi girin.
Yok, yok.
Buyurun girin abi.
Tamam.
Ben size kamerayı sonradan veririm.
GoPro bende değil mi?
Ben önden gireyim mi?
Gir kanka, ben ilk defa görüyorum buraya.
Ha.
Allah!
Kanka siz bunları tutun, ben gireyim içeriye.
Kazan patlamaz değil mi?
Kapatacağım motoru, kapatacağım motoru.
Kapatacak, motor kapatacak. Amanın! Amanın! Hadi görüşürüz kanka, Allah'a emanet ol.
Ama güzel yani, giren güzel yaptı.
Güzel, beğendim ben.
Şimdi bizim bizim Yasir abi onu verecek misin bize?
Aynen al.
Ver.
Birbirinizi çekersiniz. Bakın arkadaşlar yarışma başlıyor.
Emre.
Burada yirmi dört saat kapalı kalacaksınız. Ben bu kapağı da kapatacağım. Dilediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Ama ödül gerçekten çok güzel, çok beğeneceğiniz bir ödülümüz var.
Kanka şimdi...
O yüzden kamerayı veriyorum.
Tamam.
yirmi dört saat başladı abi.
Tamam.
Kolay gelsin. Kapatıyorum.
Sağ ol, sağ olasın kanka.
Aga.
Oh be, şimdi...
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir ses varmış ki. Ya içeriği bir tanıtalım istersen. Dur kanka, buraları bir toplayalım bence.
Tamam.
Çünkü burada yirmi dört saat kalacağız ya.
Tamam.
yirmi dört saat burada vakit geçirmek için en azından kendimize yer oluşturalım.
Tamam.
Yere, yere oturamayız.
Bir şey rica ediyorum o zaman. Bir şey rica ediyorum.
Islak.
Şimdi yer ıslak olduğu için... A, A, O.
A, A.
<laughs> Eski filmlerde şey oluyor böyle, hani bomba falan düşerken mahzenlere giriyorlar.
Ha burası aynı zamanda şey, sığınak.
Sığınak değil mi?
Tabii canım, yeraltı sığınağı. Şu kapağı gerçek sağlam yap.
Evet.
Yerin şu anda benim bir seksen olduğumu varsayarsak.
<laughs> bir seksen, bir seksen. İki minyatür yan yana sığamıyoruz. Üç, üç. Üç.
Şöyle bir kazan dairesi.
Ama kanka boyun kısa, boyumuzun kısa olmasının avantajını görüyorsun değil mi?
Ya işte bize böyle, işte böyle.
Hadi be.
Önceki yarışmalarda asansörde kaldığımızda bile, şimdi asansör bunun dörtte biri kadardı tam.
Evet.
Tam bunun çeyreği kadardı. Yine de yatabiliyorduk abi.
Oturabiliyorduk daha değil mi? Burası ıslak.
Oturabiliyorduk. Burada yirmi dört saat her yer ıslak. Nasıl vakit geçecek bilmiyorum.
Bur burada birbirimize dayanacağız.
Dayan, ben dayanmam. yirmi <laughs>
Ama Kanka ben rahatım. Neden rahatım? Dayatıyor. Ya, ya. Hayır kanka orada videoda osurdunuz. Kabinin içinde.
Ben ben osurmadım.
Sen osurdun. Sen osurdun.
Osurmadım.
Osurdun.
Çıkar göster.
Şeref sahibi.
Kanka ben şuraya oturacağım.
Tamam otur kanka.
Kendime vakit geçireceğim yeri buldum. Ya, tişört, üstüm çap. Kanka sen de şuna otur. Bu arada gerçekten ben burada kendime oturacak yer buldum. Bence siz de kendinize bulun.
Ciddi misin kanka? Abdü oraya otursun, Hicazi otur, ben...
Ah sırtıma bir şey battı.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm when I drop in this. When I turn up, you
Oo. Gözüm aldı.
Hello, iyi misiniz?
Hello, iyiyiz.
İyiydik.
Sen gelene kadar iyiydik.
Nasıl gidiyor?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Oha, yemin ederim var ya, oksijen gelince içerinin havasının kötülüğünü anladım.
Arkadaşlar yaklaşık altı saattir içeridesiniz. Şu anda bir yarışma için yukarı çıkacaksınız. Ödül yarışması.
Altı saat oldu mu?
Kamerayı alıyorum o zaman.
altı saattir içeridesiniz.
Şeyi fark ettim mi? Sen dedin ya oksijen gelince.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi resmen böyle gaz zehirlenmesi gibi hava
Bu arada
Ver bakayım onu.
karbondioksitten gittik biz.
bu arada burada zehirlenmeyiz inşallah.
I'm one hundred and I'm getting it.
Alın bakalım arkadaşlar. Oturmayı özlediniz mi? Yoruldunuz mu?
Kanka içeride bir şey yok. Oturacak bir şey yok içeride. Ben boru böyle hortumu oturttum.
dört kişilik bir oyun. Bonus oyuncumuz Çağatay.
Dört kişilik.
Evet, gelin abi.
Çağatay kazanırsa ne olacak?
Biz mahkumuz oraya.
<laughs>
Çağatay kazanırsa ödülü hiçbiriniz alamıyorsunuz. Arkadaşlar dört kişi böyle oturduğunda ne yapar?
Devlet kurar, devlet yıkar.
Oha.
Arkadaşlar yüz bir Okey Plus oynayacağız.
Oo.
Oo.
Kazananın ödülünü söylüyorum. Üzerinde oturduğu sandalyeyi içeriye götürebilecek kazanan kişi.
Oo, kesin kazanmam lazım.
Oo. Sen niye seviniyorsun oğlum?
Ben de
Telefonlarınızı şöyle dağıtayım ben.
Ver abi.
Kimin hangisi kimin?
Şu benimki.
Taksim yap hemen.
Arkadaşlar şimdi hem Hicazi bilmiyormuş hem de diğer bilmeyen arkadaşlar için hem de sizler için oyunu bir anlatacağım. Oyuna girin abi. Hepiniz girdiniz değil mi? Şimdi oyunumuz şu şekilde. Ekranda bir gösterelim. Şöyle. Hepimiz oyuna girdik. yüz bir Okey Plus, Okey'e çok benzeyen ama çok daha eğlenceli ve oynaması çok daha kolay bir oyun. Elinizdeki perlerin toplamı yüz biri geçtiği zaman bu perleri ortaya açıp oyunu kazanmaya çalıştığınız çok güzel bir oyun. Tabii ki Okey'de olduğu gibi çifte gitmek de mümkün bu oyunda. Aynı zamanda normal sayıları toplayıp yüz biri geçtiğin zaman ortaya açıyorsun taşları abi ve oyunu kazanmaya çalışıyorsun.
Zevkli gibi gözüküyor açık konuşayım.
Eğlenceli. Şu an oyuna girdik gördüğünüz gibi. Oyunda hem arkadaşlarınıza hediyeler gönderebiliyorsunuz hem de arkadaşlarınızla birlikte bugün bizim yapacağımız gibi oyunu oynayabiliyorsunuz abi. Şimdi bir masa kuruyorum, tamam mı? Zaten arkadaşız. Ben masa kuracağım, siz de katılacaksınız.
Tamam tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ha buradan direkt çıkıyor arkadaş.
Aynen, direkt arkadaşlardan katıl diyebilirsin. Masayı açıyorum abi. Hemen şöyle sabırsızları aldım. Başlatıyorum.
Ve hızlı olun o zaman.
Hazır mıyız? Söyleyeyim.
Otur diyeceğiz değil mi? Hıp hızlı oradan otur.
Aynen. Direkt direkt direkt, <laughs> direkt masaya oturun.
Yancı olmayalım oyunun yanında derken.
Kuruyorum.
Hadi hızlı.
üç, iki, bir, başlattım. Oyun başlıyor.
Hadi
Şimdiden kardeşim geçmiş olsun size. Onu söyleyeyim yani.
Asıl size geçmiş olsun.
Evet, süper. Şimdi sağ tarafta gördüğünüz gibi seri diz var. Elinizdeki perler yüz biri geçerse açabiliyorsunuz ve açtıktan sonra diyelim taş çektin. Güzel bir taş geldi, onu işleyebiliyorsun.
Tamam tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam.
Gereksiz taşları böyle göndereceğiz abi. Ben başladım.
Kanka ıstaka mıstaka eskide kalmış ha.
Hazır mısınız? Bak şimdi bak bak. İyi izleyin beyler. Çat. Ele bak, ele ele.
İyi, yavaştan böyle giderse iki günde kazanırım ben. <laughs> İşler taş attı.
İşler taş attım yanlışlıkla.
Aldım. Bunu işliyorum. Nerede işlek? Bunu işliyorum. Bunu da sallıyorum. Kazandım!
Kazandın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kazandım. İşte bu kadar eğlenceli ve kolay bir oyun. Ayrıca arkadaşlar videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak siz de bu videoya özel yedi T L değerindeki elli bin çipi kazanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz link arkadaşlar yedi gün boyunca aktif olacak. Bu hediyeyi sizlere ve bizlere verdiği için yüz bir Okey Plus ailesine buradan selamlar, sevgiler ve teşekkürler. Sandalyemi alıyorum. Yarışma bölgeme dönüyorum abi.
Aa sen kazandın değil mi? Şimdi sandalye geliyor.
<laughs> Adam hala oyunda.
Ben oyuna dalmışım.
Çocuk hala.
<laughs> Çocuk oyuna.
Geçmiş olsun. Birazdan asıl geçmiş olsun. Sana geçmiş olsun demiyorum. Sen zaten dışarıdasın.
Ben zaten oturuyorum.
Ben şimdi sandalyemi alıyorum.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz kanka.
Sen gülmeye devam et. Birazdan saatlerce içeride kalınca anlarım.
Abiler, hepinizi içeri alalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir gelsene bir. Baksana abi, sihirli oda gibi değil mi? <laughs> İçeriden ışık şey yapıyor.
Aa.
Giriyorum. O, onu şey yapalım da.
İcazı.
Ben
Onu
<laughs>
onu alayım kanka ben.
şey yapalım da.
Aynen. Şu anda sadece Abdü'nün bir sandalyesi var.
Evet.
Sana yardım edelim aşağıda.
İçeride yemin ederim var ya, oturacak böyle o kadar kötü. Ya çok kötü. Oturacak yer yok. Bu gerçekten altın değerinde bir ödül.
Kanka bir anlaşma yapalım. Şunu ben indireyim aşağı, sen otur.
Olur kanka. Kanka olur olur.
Anlamadım. <laughs> Kanka bir şey adam buldu. Tabii tuzu kuru şu an.
Ben sana yardım edeyim, bana Ben de oturabilir miyim?
Şu andan itibaren tuzu kuru. Aşağı çok nemli ama.
Hadi bakalım yine.
Abdü yardım ediyoruz bak sana.
Abi kazan, kazanan kendi koltuğunu indirsin, ben yardım etmeyeceğim.
Ver abi, çok basit.
Ben ediyorum kanka sana.
Ver.
Ucundan tuttum, ucundan tuttum. Haydi bismillah.
Hadi abiler.
Buyur sen geç kanka. Sen geç kardeşim. Teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi akşam oldu. Kanka şakası yok.
Yasin abi kamerayı da bize ver istersen.
Vereceğim vereceğim girin.
Gel kankam.
Sağ ol kanka. Oğlum.
Bize gel kanka.
Teşekkür ederim. Geç kanka.
Alın bakalım.
Şeftali.
Erik gibi bir şey.
Erik erik.
Nereye koydun sandalyeyi?
Erik diyor.
Ya şuraya on numara yer yaptım kendime. Gel şuraya bak.
Yerler nemli mi?
Abdü bence buraya koy.
Diğerleri oturamıyor mu?
Oturamıyorlar oğlum, yer ıslak.
Bence buraya koy. Hayır.
Başka da oturacak yer yok. Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Kapatıyorum arkadaşlar.
Kanka bu.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kaç saat sonra geleceksin?
Ee, altı saat yedi saat sonra geleceğim.
Saat kaç şu an?
Şu an saat sekiz. Ben gece üç gibi dört gibi tekrardan geleceğim. Bir yarışmamız daha olacak. O yarışmada birisi eğleniyor.
Hadi.
Haberiniz olsun.
Hadi geçmiş olsun size.
Hadi iyi yarışmalar.
Sağ ol kanka, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şimdi sandalyeye oturacağım. Bir sen tutsana kanka, sana zahmet.
Tutayım kanka.
Bak. Bak. <laughs> Bak buna buna sandalye derler, tamam mı? Tamam lan gel gel sen burada otur gel.
Yaz geç şuraya geç.
Gel. Gel buraya. Gel buraya.
Noel Baba gibi.
Gel buraya. <laughs> Gel kanka bir şey olmaz, gel.
Noel Baba gibi.
Vay be. Bu yaştan sonra da kucağa oturdum gel.
Neyse kanka kalk gel sen.
Kankam rahat mı? Bir söylesene Allah aşkına.
Vallahi gayet rahat. Kanka yapacağım şu bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Oo.
Günlerce de dururum abi. Mis gibi kafayı da yaslarım.
E kankam sen buldun, baksana şuna.
Abi ödül yani bir zahmet. <laughs> Dur şunu bir dakika. Şunu bir bağlayayım tekrar yerine.
Kanka, <laughs> kanka otur tövbe yarabbim. Dur kanka şimdi. Birini sağa birini sola çektiler diye.
Sandalye güzeldir. Hiç sen de şuraya oturursun lan, bir şey olmaz.
Otururum. O şurada sırtı açacağım.
<laughs> Emre, kanka sen şuraya gel, İcaz şuraya gelsin.
Kanka olur mu öyle şey ya? Kanka şimdi sen böyle gülüyorsun, rahatsın. Biz ne yapacağız burada?
Vallahi kanka o yarışmayı sen kazansaydın aynı durumda ben olacaktım. O yüzden sen kazanabilirdin. Ben kazandığım için şu an <laughs> ama ayıp olur kanka. Bak şöyle yapalım. Vallahi ben sizi çok seviyorum biliyorsun. Kanka üç, kaç saat kalacağız içeride?
Altı saat.
altı saat. İkişer saat oturalım. iki saat sen otur. iki saat.
Yemin et.
Vallahi kanka.
Şöyle yapalım. Çok
Yemin.
Ha vallahi kanka.
teşekkür ederim. Vallahi çekil. Sen kazandın kanka madem. Bir buçuk saat sen otur.
Çok teşekkür ederim kanka.
Matematiğim yetmedi. Öpeyim.
Kanka, kanka size bir tane hikayemi anlatacağım. Birbirimize hikaye anlatalım, vakit geçer.
Tamam.
Hiç e, kelime-i şehadet getirdiğiniz zaman oldu mu? Hadi ben gidiyorum dediğiniz zaman. Şu an mesela yerin altındayız ya, burası kabir gibi. Yerin hiç öyle bir zamanınız oldu mu?
Evet, Allah korusun.
Ulan ben gidiyorum galiba dediğiniz.
Düşüneyim bir, hemen düşüneyim.
Benim oldu. Bir anlatayım mı size?
Tamam sen anlat, biz de düşünelim abi.
Kanka biz milli takımdaydık, tamam mı? Test var, yarıştayız. iki bin metre test var böyle. bin metre gidiyor kürek çekerek. Dönüyor, bin metre geliyor. Kanka yarışa bir başladık. Siz de dinleyin bir yandan. Abi su bir patladı. Bak bir dal.
Ne demek, ne demek kanka?
Ya su patladı ne demek? Dalgalar büyüdü. Böyle pof pof atıyor. Ben de teste başlamıştım. Dümdüz gidiyorum böyle.
Kanoyla değil mi?
Kanoyla kanka. O zaman kano milli takımdaydım. Kanka bir dalga vuruyor, benim teknenin içi doluyor. Bir dalga vuruyor tekne. Üçüncü dalga bir vurdu abi. Tekne bir devrildi. Ben teknenin içerisinden düştüm. Hiç dalgalı havada suya girdiniz mi denize? Kanka yüzmeye çalışıyorsun. Şurayı su düşün. Böyle kıyıya bayağı uzağım bu arada. Tek amacım ne biliyor musun? Tekneye tutunacağım. Tekneyi ters çevireceğim. Arasında hava boşluğu kalıyor ya. Hava boşluğu kaldığı zaman tekneye tutunup Zodyak'ın beni görmesini bekleyeceğim. Yani yardım yardım ekiplerinin beni kurtarıp gelip kurtarmasını bekliyorum yani. O, onu hayal ediyorum. Tekneye doğru yüzmeye çalışıyorum. Benim tekne dalgayla beraber bir gitti. Abi çof çof. Yüzmeye çalışıyorum. Dalga böyle üstümden kapanıyor.
Kanka uzakta mıydın peki kanka bu öyle?
Ne?
Yani kıyıdan uzakta mıydın?
Uzak kanka, yarış yapıyoruz. Açıktayım.
Siz niye denizde denizde yarışmıyorsunuz değil mi normalde siz?
Durgun su, durgun su. Yok yok baraj ama kanka rüzgardan böyle fırtına oldu, patladı.
Barajda dalga çıkıyor.
Oha, barajda
Tabii kanka
Daha
çıkıyor.
her şey de olur.
tehlikeli. Daha tehlikeli.
Neyse bak yani bir dalganın boyu şunu geçtiği zaman sen suyun içerisindeyken senin üzerinden atıyor.
Evet.
Abi yüzmeye çalışıyorum, pof üzerimden su geliyor. Abi iki üç kere geldi. Bir kere yüzerken tam nefes alırken bir doğdum <gasps> diye bütün suyu çektim içime. Bak bu gerçekten yaşanmış bir olay arkadaşlar. Bizzat kendim yaşadım yani. Kanka <clears throat> yüzmeye çalışıyorum, bir yandan dalga geliyor falan. Ondan sonra kanka bir daha geldi dalga. Bir daha yuttum. Artık böyle oldum.
Falan oluyorum böyle. Ondan sonra abi bir daha geldi. Böyle gittim.
Zodyak mı çekti seni kanka?
Dedim kendi kendime şey dedim. Kanka, Kur'an çarpsın bak, kendi kendime şey dedim. Demek ki dedim buraya kadarmış. Kelime-i şehadet falan getirmeye çalışıyorum.
Kanka çok kötüymüş ama vallahi kötüymüş.
Kanka ama öyle bir ağlıyorum ki Allah korusun, Allah düşmanın başına vermesin.
Amin.
Öyle bir ağlıyorum ki suyun içerisinde bir yandan ağlıyorum, bir yandan öksürüyorum falan. Kendimi bıraktım kanka suya, bak yemin ederim. Kendim tamam dedim.
Tamam dedin mi, ölüyor mu dedin kanka?
Kanka kendimi suya bıraktım. Böyle aşağı doğru inerken bak yemin ederim beni Zodyak'tan tutup çıkartmışlar.
Bir el tuttu.
on dakika on beş dakika yok bende. Tekneye aldılar böyle, artık ne yaptılarsa ilk yardım falan yapmışlar. Beni kusturtmuşlar, su, suyu çıkartmışlar benden.
Evet, evet. Kanka çok kötü ya.
Ondan sonra geldi. Kanka o, o on beş gün bıraktım sporu. Dedim ben böyle bir şey bir daha yapmayacağım ama milli takımdayım, dünya şampiyonası hazır.
Yapmayacağım bir daha. Kanka bir de biz, ben deniz sandım, bir de barajda nasıl boğuluyor?
Kanka barajda kanka kanka direkt rüzgarın etkisiyle böyle pof pof gidiyor öyle.
Baraj daha tehlikeli, tuzlu su olmadığı için iyice çekiyor içeri. Evet.
Çok değişik bir duygu.
Kanka sen Allah kurtarmaz seni, yemin ederim.
Ya şu an böyle hani yerin altına gel, gelince bir an böyle bir düşünceye girdim. O yüzden siz bekleyin ayakta, ben oturayım.
<laughs> Hikayeyi anlattı, oturuyor.
<laughs>
Kanka bir kere Hicazi'ye ne oldu biliyor musun? Ben onu Finlandiya'daydık biz. Böyle bir, bir kanoyla açıttırıyorlar yine. Ama kano dedim bu teknemsi kano. Sen seninki gibi yarış kanosu değil. Dandik kanolar yok mu tahtadan? Kim neydi sen bir hoca?
Kanka benim bir tane hocamla dalga bizi aldı götürdü.
Dalga götürdü.
Rüzgar götürür kanka.
Gölde kanka.
Evet.
Dönemezsin.
Dönemediler.
Dönemediler. Biz de ne yaptık biliyor musun? Gölün öteki tarafından çıktık.
Evet.
Boğulacaktık, korktuk falan ama göle de şimdi girmek tehlikeli. Finlandiya'dasın ve bilmiyorsun, hani gölü bilmiyorsun, yapmıyorsun.
Öbür tarafa çıkarsan orada ayı olur anasını satayım.
Ne olduğunu bilmiyorduk. Gölün o şeyin doğanın ortasındayız.
Bu kadar bu kadar tavşan gördüm. Böyle.
Tavşan. <laughs>
<laughs>
Kanka bir gelsene, bir yöntem buldum bak, gel bir. Bak şimdi.
Islak hapçiden ama olsun.
Yönteme bak şimdi. Ayağı uzat kanka buraya.
Kanka ayağım, ayağım uzanmaz, sırtımda bu var. Şu an ben çok rahatım.
Kanka şuraya bak, sırtını şuraya yasla.
Şu an ben deli rahatım. Yemin ederim deli rahatım.
Kanka bak, ayağı böyle uzatırsan uyuyabilirsin. Gel bak, gel sen buraya bir otur.
Hayır hayır ondan değil kanka. Bak tamam gel şimdi.
Bak şimdi yönteme bak. Hepimizin rahatça burada vakit geçireceği yönteme bak. Otur kanka.
Kanka sırt çıkmıyor, ayak çıkmıyor.
Sırt çıkmıyor, çıkmıyor bak.
Ya sen bak bir dakika.
Kaldıramazsın ayağını. Kaldır ayağını.
Koy, uzat kanka ayağını sen.
Kanka sen esneksin. İcaz oraya da kaldıramıyor. <laughs>
Bak.
İcaz seni kitle güzel, süpermiş.
Nasıl?
<laughs>
<laughs> Baksana süper işte. Bak bir saat uyuyabilirsek, yani ilk altı saat nasıl geçti? Ben hiç farkına bile varmadım.
Kanka varmadım ama şimdi yavaş yavaş uyku da geliyor. Bir de burada şey olmaya başladı kanka.
Hello. Arkadaşlar iyi misiniz? Eleme oyunu geldi. Sabah saat dört. Hadi çıkın dışarı.
Üstüm başım ıslanmış ya.
Kanka şu ışıkları da kapatsanıza, gözümü alıyor çok kötü uyurken ya.
Işıklarla beraber çıkın hadi, bekliyorum.
Ben yere yatmışım, hep üstüm başım ıslanmış.
Kanka senin hep ıslandı herhalde ya.
Oo, oğlum bu ne? Üstünü değiştir.
Bence üstünü değiştirsin kanka o.
Gel gel hadi.
Hasta olursun kanka, üstünü değiştir. Bakayım. Koku bile değişmiş lan.
Dışarı soğuk.
Buz gibi geldi lan dışarısı.
Harbi dışarı soğuk, ben ceketle duruyorum. İçimizden biri bu güzel mekana veda edecek.
İnşallah ben ederim ya. Çok <laughs> üstüm başım ıslanmış yerlere yatmışım baksana.
Tamam kanka sen... Sen hep de koltuğunu alayım.
Eleme oyunuyla beraber karşınızdayız. Tamam mı?
Tamam.
Oyunumuz bu.
Hadi geçmiş olsun, ben bunda çok başarılıyım.
Kanka ben bunu ilk defa oynayacağım ve hep sana demiştim ya ben oynayayım ben oynayayım ben oynadım dedim.
Abdü daha önce oynadı.
Ben Emre ile kapışabilir miyim ilk olarak?
Bir saniye. Ne olduğunu anlatalım. Ha, şu masayı yan çevirelim. Geçin.
Ben de oynayacakmış gibi oturdum ama
Arkadaşlar oyunumuz şu şekilde. Abdü oyunu bir anlat.
ben anlatayım. Şimdi oyunu daha önceden oynadığım için size anlatayım. Oyunumuz çok basit. Taşları bu şekilde diziyorsun. Sen de diz abi karşısına. Buradaki lastikten gerdirip karşı tarafa göndermeye çalışıyorum. Buradaki taşlar bittiği zaman tek bitirebilirsen, burayı boşaltabilirsen kazanıyor. Şu kadarcık bir delik var. Bu delikten böyle geçirmeye çalışıyorsun karşıya. Şuradan gerdirip karşıya geçirmeye çalışıyorum.
Şimdi
<laughs> Ben bayağı başarılıyım.
üç kişi olduğumuz için taş kağıt makas yapacağız.
Tamam.
Tamam mı arkadaşlar? Bir kişi direkt finale gitmeye hak kazanacak büyük ödül için.
Taş kağıt makasın kazanan direkt finale mi gidiyor?
Bunu
Büyük.
Direkt finale gidiyor.
oynamayacak değil mi? Bunu oynamadan.
Elenmiyor. Aynen dokunulmazlık gibi düşünün.
Tamam. Tamam kanka yalnız en iyisi benim taş kağıt makas haberiniz olsun.
Di- diğer iki kişi kankalar, diğer iki kişi finale gidebilmek için, elenmemek için bu oyunu oynayacak.
Tamam. Taş kağıt makas.
Bu, bu aynı zamanda eleme oyunu.
Aynen öyle. Bunun kaybedeni eleniyor abi.
Tamam. Tamam.
Hadi üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Oh! <laughs> Ses.
Aa yapabiliyormuşum.
Lakabı maymun. Kanka o zaman o zaman biz oynarken o da aşağıda beklesin.
Hayır, burada bekleyebilir.
Hayır.
Burada bekleyebilir. Burada bekleyebilir. Gel kanka, gel gel.
<laughs> Göndermeyelim diye oraya sessizce
Şimdi
Kanka şimdi bir şey söyleyeceğim.
oturuyor.
siz kaybettiğiniz için ikiniz de taş yaptınız. Hicazi kağıt yaptı. İkiniz de kaybettiğiniz için şimdi elenmemek için bu oyunu oynayacaksınız.
Kanka en iyi olduğum oyunda yenildim. Bunda ben iyice yenileceğim ki.
Bütün taşları buraya geçirdiğim zaman ben, o bütün taşları buraya geçirirse de o kazanıyor.
Aynen öyle. Aynen, kaybeden direkt eleniyor bugünkü yarışmada.
Hanede hiç taş olmayacak. Evet.
Kanka direkt eleniyor kaybeden.
Evet. Yarışmadan eleniyor.
Yarışmadan eleniyor.
Evet.
<laughs> Bana bir saniye.
Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle küçücük bir aramız var.
Tamam kanka. Eller yanda.
Başlatalım Hakem Bey, buyurun.
Başlatıyorum. Eller yanda.
Başla.
Çekmeyin, çekmeyin, tamam tamam tamam. Dur. <laughs> üç, iki, bir, başla.
Abdü Boğaz'dayım.
Ah. O benimdi değil mi? O benim. O, o.
İşte alamazsın.
İşte onu, onu da onları da geçirmeye çalışacaksın.
Ben de onu da ben göndermem lazım. <laughs> Eline getiriyor
Öyle mi? Öyle mi?
Tabii.
kardeşim.
Öyle mi? Ben sana iyilik yapmak istedim.
<laughs>
Kanka sen profesyonelsin ya. Abi benim aldığımı da alıyor.
<laughs> Kanka hepsini atacaksın.
Benim aldığımı da alıyor.
Kendi taşların değil sadece.
Tamam tamam.
Siyahları da atmak zorundasın.
Tamam tamam anladım anladım anladım.
Hadi hadi yavrum, hadi yavrum. Böyle bir comeback yok.
Abi son taşlar.
<laughs> Hadi hadi.
Abdü tek taşa.
Hadi geçirebilirim değil mi?
Geçir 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 geçir.
Hadi yavrum.
Come back, come back, come back.
He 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 comeback.
Yemin ederim come back.
Al.
Come back.
He he come back come.
Al.
Come back işte.
C R C R dokuz C R dokuz kardeşim.
Al come back.
Hadi hadi hadi. Aa, kendini gir.
Ay attım gitti.
Hey parmağınla parmağınla iteliyorsun.
Hayır elini at.
Ay parmağınla iteliyor. Sessiz lan, sessiz.
Hayır hayır.
Geri git, geri git, geri geldi, geri geldi, geri geldi.
Gel.
Geri geldi yemin ederim.
Ne bir şey söyleyeyim. Adam böyle yapıyor bak. Geçiremeyince şöyle yapıyor.
Kanka istemsiz bir kere ne oldu biliyor musun? Attım. Şurada kaldı şöyle. Bir kere de şöyle yaptım.
Kardeşim gel.
Emre. Kanka.
Gülüyorsun eğlendin Emre.
Kanka şunları bir al.
Elendin kanka.
Kalk kalk ayağa dur.
Kanka nasıl ya?
Kanka bir ayağa kalk gel gel.
Üç evet uğurluyorsun.
Kanka ben gittim mi şimdi?
Dur bir
Hadi
Emre
Hatıra fotoğrafı alalım gel gel.
görüşürüz.
elendin kankam.
Ya.
Hatıra fotoğrafı alalım kanka.
Kanka yarışmak gerçekten güzeldi.
İyi geldi.
Ama Abdü bak bu oyunda Abdü biliyorsunuz en iyisiymiş. Öyle kendi dedi.
Hayır canım öyle bir şey değil. Bu herhangi bir oyun.
Oğlum üstüne resmini bastırmışsın. Daha ne olsun?
Solda.
Arkadaşlar biraz sessiz.
Kanka yemin bak yemin ederim elendiğime sevindim. Aşağıda diyordum boğuluyorum boğuluyorum dedim. Hatta ben ilk kalkacaktım oynamayacaktım bile de adama şey olsun diye. Kanka.
Çok da büyük bir ödül kaybettin.
Dursun ya.
Nasıl bir dakika ödülü mü vardı bunun sonunda?
Yarışmanın ödülü var ya oğlum, biz niye oynuyoruz bu yarışmayı?
Final kazan kazananın ödülü var ya.
Ya bugün Emre'ye geç gelmiyor mu her şey?
Kanka ben anlamıyorum yemin ederim geç geliyor.
<laughs> Bunu aşağı alabilir
Buna rütubet yaradı boş ver.
Ya kanka oğlum ben.
miyiz? Aşağıda hiç öyle oynayalım, oynarız.
İcazı icazı biz.
Oynarız kanka.
Oynar mıyız?
Ha, oynarız kanka.
Hayır vakit geç.
İcazı tişört için ben icazı alayım.
Kanka alsınlar mı?
Yok kanka.
Bilmiyorum ki. Alsınlar mı ki?
Ben ona ben karar vereyim mi?
Evet sen karar.
Sen ver.
Elenen olarak. Kanka alsınlar. Zaten içeri çok kötü ben biliyorum. Alsınlar. Sıkılcı sıkılıyorlar zaten. Alsınlar oynasınlar. Teşekkür ederim. Sen eledin beni unutmayacağım bunu söyleyeyim sana.
Çok yani basit oldu. Bu kadar basit eğleneceğini tahmin etmiyordum.
Yorulmadınız mı oğlum?
Comeback yapıyordum ya kanka sana.
Hacı dışarı çıktığımda beynim dönmüştü. Oksijenden dolayıymış. Nefes alınca kendime geldim.
Evet ben elendim sevindim.
Hadi abi.
Hadi.
Yarışmacıları tekrardan mahzenimize alıyoruz.
Gel kanka.
Hicaz benim kanka.
Hicaz bu kanka, ben Emre.
Hicaz benim gel.
Oh, kafam çalışmıyor.
<laughs> Hicaz benim.
Hadi gel. Sabaha karşı geleceğim artık. Yani sabah sekiz dokuz gibi geleceğim.
Ya biz uyuruz. Hicazi'yle biz baş başa bırakın. Tamam.
Ya oksijende bir sıkıntı yok değil
<laughs>
Kanka ben Hicazi'ye güvenmiyorum.
mi?
Yani iki kere altı saat kaldık yani. Bir şey olmadı.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Bizim havuzun sistemi böyle değil. Giray abi burayı özellikle yerin altını kazdırdı. Bu e, şeyler e, sağlam kalsın diye.
Bu granit falan kendi döşedi.
Her şey, her yeri kendi yaptırdı kanka.
Evet.
Normal sizin oda nasıl kanka sizinki?
Kanka bizimki daha küçük buna göre. Küçük kutu gibi hatırla.
Ha. Evet.
Kaz böyle kutu bir şeyin içinde. Sıkıştırmışlar hepsini.
Evet. Kanka bir tane ya bir tane havuza su gidiyor. Şu boru sistemine bak.
Kanka ne oluyor biliyor musun? Su geliyor. Şurada sistemler var. Giray abi böyle bir tuz tuz sistemi yaptırdı.
Filtre herhalde.
Onun kendi şey olmasın diye, e, klor mlor zararlı diye tuzdan temizlettiriyor. Onunki farklı bir sistem. Çok temiz o yüzden onun suyu.
And I'm getting it. Como Lama Luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my.
Hico. Hico.
Hı.
Kanka ben hastalandım.
Nasıl hastalandın?
Yani üşümüşüm ben. Ben gideceğim eve yeter. Ben çıkacağım.
Yasir'ler nerede?
Bilmiyorum, çıkacağım ben, yeter ya. Sen kazan tamam.
Tamam kanka hasta.
Hasta olacağım kanka. Öksürüyorum aynen, üşüdüm. Islanmış hep arkam falan. Ben çıkıyorum.
Yasir'im. Tamam.
Ben yukarı çıkıyorum. Zaten kaç saat oldu? Şunu tutsana sana zahmet. Ben çıkıyorum. Geliyor arkamdan gel, durma sen de. Bunlar da burada uyuyakalmış lan. Ver bakayım.
Hadi be.
Hı. Baksana. Battaniye battaniye örtmüşler üzerlerine. Gel bana yardım et de. İşte onlar da orada uyuyakalmış yazık. Sabah saat erken ama ben bayağı rahatsızlandım. Sesim falan kötü oldu. Bademciklerim biraz ağrımış. Yasir abim de burada uyuyakalmış. Yasir abi.
Yasir.
Çağatay.
Yasir.
Çağatay. Yasir abi.
Çağatay.
Oha güneş çıkmış lan.
Evet. Uyandırmamışsınız la bizi.
Aha.
Uyandırmayı unutmuşsunuz bizi.
Saat kaç ki?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Çağatay kalk.
Ben bıraktım yarışmayı.
Kim bıraktı? Aa sen kazandın kanka.
Hasta oldum acı.
Ben kazandım da bu ıslanmış tişörtü hep.
Kötü oldum.
Tebrik ederim.
Sağ ol kankam, teşekkür ederim ya.
Hicazi kazandı lan.
Aynen.
Bu ilk defa uyuyarak bir
Saat kaç?
Bilmiyorum.
yarışma kazanıyorum kanka.
<laughs>
Kötü oldu ama soğuk içerisi.
Ama kanka tişörtü falan ıslanmış
Niye pes ettin?
Tişörtüm ıslandı, hastalanmışım ya.
kanka.
Tişörtün mü ıslandı?
Uyandırdı beni.
Hmm, yer ıslak, yere yattı.
Kanka rutubet mi oldu orası?
Yere yattıydım.
Çok rutubetliydi, yer, yere yattı kanka.
Yere mi yattın?
Hani bitirelim hadi. Hadi gelin al.
Dur, ödülünü vereyim. Ödülümüz. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir böyle. Şöyle göstereyim. Delimine yazısı.
Muhammed isminde bir arkadaşımız yaptı.
Güzelmiş gerçekten.
Bak burada boks makinesi var. Bizim yeşil arabamız var. Üzerinde bir sürü bir şey var işte. Bizim videolarımıza dair böyle çok güzel bir dekor. Şöyle üstünde ışıkları var. Aslında yanıyor. Gün aydınlandığı için göremeyeceksiniz ama siz. Böyle bir ödül nasıl?
Çok güzel.
Gayet güzel, manidar bir ödül.
Bence güzel biliyor musun?
Aynen. Hicazi'ye gidiyor.
Oo.
Tebrik ediyoruz.
Güle güle kullan kankacığım, öpeyim.
Teşekkür ederim kankam.
Arkadaşlar biraz rahatsız hissettim kendimi. O yüzden yarışmada pes ettim. Bugünün kazananı Hicazi oldu. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Siz de bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza şuradan, Hicazilerin kanalına da şuradan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın canım.
Çağırdığın için.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. En başta söylediğim gibi yüz bir Okey Plus'ı arkadaşlarınızla birlikte keyifli vakit geçirmek için oynayabilirsiniz. yüz bir Okey Plus'ı indirip yedi T L değerinde hediye çipinizi almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.